Herkese günaydınlar, herkese sevgiler, saygılar. Yeni güne bismillah. Abiler, kardeşler, arkadaşlar başlayalım. Şurada güzel bir çakmaklı. Makine, Terminatore bir. Şurada güzel bir beyaz. Dişiye benzer iki. Şurada güzel bir beyaz. üç. Şurada güzel bir şekeri ön perçem. dört. Şurada güzel yine bir ala. beş. Şurada güzel bir beyaz. altı. Dumanlı yedi. Beyaz sekiz. Dumanlı dokuz. Çakmaklı on. on. Bu sabuni biraz salmış kendini. on. Ballı on bir. Dumanlı on iki. on iki. Ya böyle abi böyle ah on beş tane kuş var. Bunlarla birlikte alın, bunlarla birlikte on beş tane kuş var. Abi zaten kaç tane? altı tane beyaz var. altı tane beyaz var. Sadece şu beyaz bir tüyde hayvan, bakın tüyde, onu değiştiririm olmazsa elimde e, onun ayarında kuş atarım abiler, sıkıntı yok. Eğer kendini topladı topladı, toplamadı onun ayarında kuş atarım. on beş tane böyle kuş var elimde. Bunların hepsi sadece kaç lira biliyor musunuz? Ben bazen yanlış sayıyorum. Tekrar sayayım. Bismillah. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş tane. Yavrum burada burada yem burada. Nereye gidiyorsun dumanlı? on beş tane kuş var. altı tanesi süt beyaz.
Bunlar sadece iki bin lira abi. Vallahi para değil. Şu kuşlar sadece iki bin lira. on beş tane kuş var sadece iki bin lira. Alın kazanın abi. Alın kazanın. İşlerinden sadece şu biraz kırgın beyaz tüye girememiş. Bakın bel tüyünde. Ne bileyim onun yerine başka bir kuş atarım işte. Sıkıntı çıkartırsa. Ya bazen bir ateş düşürücü atıyorsun. Hayvan toparlıyor kendini. Yani sıkıntısını atıyor. Tabii toparladı toparladı. Toparlamadı onu zaten bu şekilde kutuya atmam ben. Böyle abiler on beş tane kuş var. Bunların hepsi sadece iki bin lira, alan kazanır. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.